Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın binden ziyade mucizesi olduğunu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ifade ediyor. Şimdi bu mucizenin çeşitlerinden birisi de geleceğe dair vermiş olduğu haberlerdir. Efendim, geleceği Allah bilir. La ya'lemul gaybe illallah. Amenna ve saddakna. Peygamberimiz de buna inanıyordu. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geçmişten, gelecekten haber verdi. Neden? Cenab-ı Allah bildirdi ona. Gaybı Allah bilir. Allah istediğini bildirir. Onu da peygamberlerine bildirir. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelecekte vermiş olduğu haberler Cenab-ı Hakk'ın kendisine öğrettiği şeylerdir. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'i öğretmişse, Kur'an-ı Kerim'deki gayba ait, ahirete ait, alemlere ait bilgileri öğretmişse, aynı şekilde geleceğe dair olan meseleleri de haber Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak haber vermiştir. İşte bunlardan örnekler. Umur-u gaybiyeye dair hadislerin birkaç misalini zikrederiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nakli sahih ile ve mütevatir bir derecede bize vasıl olmuş ki minber üstünde cemaat-i sahabe içinde ferman etmiş ki İbni Hasan'ın hâdâ seyyidun seyuslihullahu lehu bihi fi'eteyni beyne fi'eteyni azimeteyn. Yani bu benim oğlum Hasan seyittir. Allah onun vasıtasıyla iki büyük grubun arasını düzeltecektir. İşte 40 sene sonra İslam'ın en büyük iki ordusu karşı karşıya geldiği vakit Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile musalaha edip Ceddi Emced'inin mucize-i gaybiyesini tasdik etmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu bu haberi Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazreti Muaviye ile anlaşarak savaşı barışa dönüştürerek gerçekleştirdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu haber vermiş. Haber verdiği gibi çıktı. İkincisi, nakli sahih ile Hazreti Ali'ye demiş: Setukatilün nakisine vel kasitine vel marikin. Yani sen ahitlerinden dönenlerle, haktan sapanlarla, hak dinden ayrılanlara savaşacaksın. Hem vakayı Cemel, hem vakayı Sıffin, hem vakayı Havariç hadiselerini haber vermiş. Ve haber verdiği gibi çıkmış. Hem Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Zübeyir'le seviştiği bir zamanda, birbirlerini sevdikleri zaman demiş: Bu sana karşı muharebe edecek fakat haksızdır. Öyle olmadı mı? Hem ezvacı tahiratına demiş: İçinizden biri mühim bir fitnenin başına geçecek ve etrafında çoklar katledilecek. Ve temmehu aleyha kilabul havaib.
İşte şu hadis sahih, kat'i hadisler 30 sene sonra Hazreti Ali'nin Hazreti Ayşe ve Zübeyir ve Talha'ya karşı vakayı Cemel'de ve Muaviye'ye karşı Sıffin'de ve Havarice karşı Harevra'da ve Nehrevan'da muharebesi o ihbar-ı gaybinin bir tasdiki fiilisidir. Fiilen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vermiş olduğu haber gerçekleşti. Hem Hazreti Ali'ye senin sakalını senin başının kanıyla ıslatacak bir adamı ihbar etmiş. Hazreti Ali o adamı tanırmış. O da Abdurrahman bin Mülcemil Harici'dir. Hem haricilerin içinde Züssediye denilen bir adamı garip bir nişanla alamet olarak haber vermiştir ki havariçlerin maktulleri içinde o adam bulunmuş. Hazreti Ali onu hakkaniyetine hüccet göstermiş. Hem mucize-i nebevi ilan etmiş. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber vermiş. Demiş ki seninle savaşan bir topluluk içerisinde kolu kesik ama kolunun ucunda kılları bulunan birisi bulunacak demiş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu bu haber haricilerle Hazreti Ali'nin yapmış olduğu savaşta ortaya çıkıyor. Hazreti Ali diyor ki işte görüyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu haber vermişti. İşte görüyorsunuz benimle savaşan o haksız olanların içerisinde bu adam da var. Dolayısıyla ben davamda haklıyım diye bunu kendi davasına delil olarak göstermiş. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme'nin daha diğerlerin rivayeti sahihiyle haber vermiş ki Hazreti Hüseyin Taf yani Kerbela'da katledilecek, şehit edilecek. 50 sene sonra aynı vakayı cehersuz vuku'a gelip o ihbar-ı gaybi tasdik etmiştir. Yani Peygamberimiz Kerbela hadisini haber vermiş. Hem mükerreren ihbar etmiş ki benim Ali Beytim benden sonra yaktulûne yelkavne katlen ve teşriden, yani katle ve belaya ve nefiye, yani sürgüne maruz kalacaklar. Ve bir derece izah etmiş, aynen öyle çıkmıştır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yakın akrabaları o şekilde sürgün edildikleri, kendileriyle savaşıldığı gibi kıyamete kadar Hazreti Peygamber'in soyundan gelenler de ne olmuştur? Çeşitli şekillerde hapislere ve sürgünlere maruz kalmışlardır. Çünkü onlar hakkı müdafaa ediyorlar. Gayet tabii ki haksızlar ne yapıyorlar? Kendilerini hapse atıyorlar. Sürgüne gönderiyorlar. Bu böylece kıyamete kadar devam ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu haber vermiş. Hem işte bir derece izah etmiş, aynı öyle çıkmıştır. Şu makamda bir mühim sual vardır ki denilir ki Hazreti Ali o derece hilafete liyakatı olduğu ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın karabeti ve harikulade cesaret ve ilmiyle beraber neden hilafette takaddüm ettirilmedi? Neden önce hilafet ona verilmedi? Neden onun hilafet zamanında İslam çok keşmekeşe mazhar oldu? El cevap, Ehl-i Beyt'ten bir kutbu azam demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'nin hilafetini arzu etmiş.
Fakat gayipten ona bildirilmiş ki murad-ı ilahi başkadır. O da arzusunu bırakıp murad-ı ilahiye tabi olmuş. Murad-ı ilahi hikmetlerinden bir işi olmak gerektir ki vefat-ı nebeviden sonra en ziyade ittifak ve ittihada gelmeye muhtaç olan sahabeler, eğer Hazreti Ali başa geçseydi, Hazreti Ali'nin hilafeti zamanında zuhura gelen hadisatın şehadetiyle ve Hazreti Ali'nin mümaşasız, pervasız, zahidane, kahramanane, müstağniyane tavrı ve şöhretgiri alem şecaati itibariyle çok zatlarda ve kabilelerde rekabet damarını harekete getirip tefrikaya sebep bulmak katiyen muhtemeldi. Dolayısıyla ümmetin birliğini, beraberliğini Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh temin etmiş, sağlamış. Hazreti Ali de Hazreti Ömer radıyallahu anh da adilane bir şekilde dünyaya bir noktada hükmetmiştir. Hem Hazreti Ali'nin hilafetini tehir etmesinin bir sırrı şudur ki, gayet muhtelif akvamın birbirine karışmasıyla Peygamber aleyhissalatü vesselamın haber verdiği gibi sonra inkişaf eden 73 fırka efkarının esaslarını taşıyan o akvam içinde fitne engiz hadisatın zuhuru zamanında Hazreti Ali gibi harikulade bir cesaret ve feraset sahibi, Haşimi ve Ali Beyt gibi kuvvetli, hürmetli bir kuvvet lazım idi ki dayanabilsin. Evet, dayandı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği gibi ben Kur'an'ın tenzili için harp ettim, sen de tevili için harp edeceksin. Yani Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması, hükümlerin uygulanması için Hazreti Ali'nin savaşacağını Peygamberimiz haber vermiş. Ve öyle olmuştur. Dolayısıyla bütün bu savaşlarda Hazreti Ali radıyallahu anh haklı, diğerleri maalesef haksız durumda olmuşlar. Hem eğer Hazreti Ali radıyallahu anh olmasaydı dünya saltanatı Mülük-i Emevi'yi bütün bütün yoldan çıkarmak muhtemeldi. Halbuki karşısında Hazreti Ali radıyallahu anh ve Âl-i Beyt'i gördükleri için onlara karşı muvazeneye gelmek ve ehli İslam nazarında mevkilerini muhafaza etmek için ister istemez Emeviye devleti reislerinin umumu kendileri olmasa da herhalde teşvik ve tasipleriyle etbaları ve taraftarları bütün kuvvetleriyle hakaiki İslamiye'yi ve hakaiki imaniyeyi ve ahkam-ı Kur'ani'yi muhafazaya ve neşre çalıştılar. Yüz binlerle müçtehidini muhakkikin ve muhaddisini kamilin ve evliyalar ve asfiyeler yetiştirdiler. Eğer karşılarında Âl-i Beyt'in gayet kuvvetli velayet ve diyanet ve kemalatı olmasaydı, Abbasilerin ve Emevilerin ahirlerindeki gibi bütün bütün çığırdan çıkmak kaviye muhtemeldi. Yani bir noktada İslam'ın, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin, sünnetinin savunucusu Ehl-i Beyt olduğu için diğerleri onların karşısında İslam'ı müdafaa etmek zorunda kalmışlar. Dolayısıyla tamamen yoldan çıkmamışlardır. Bu da dinin, İslam'ın ilim yoluyla yayılması gerektiğini ve siyasete bulaşmaması gerektiğini de burada ifade ediyor. Dolayısıyla siyasetten uzak bir şekilde İslamiyet gelişmiştir. Evet, bütün bunlardan dolayı Cenab-ı Hak ne yapmış? İslamiyet'in yüceliğini, yüksekliğini ancak ilimle, alimler vasıtasıyla, hakaiki imani ve Kur'ani'yi muhafaza eden Ehl-i Beyt vasıtasıyla muhafaza etmiştir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.